Haberim var. Sen de konuyu var.
Abi gel buraya, gel gel. Ha. Evet, gene git karşıya, karşıdan gel. Abi reklamın iyisi kötüsü yoktur.
Tabii tabii.
Ee, ha bu arada açık söyleyeyim, bu arada ister istemez Boyalık Oteli de alıyorum.
Bu ne çekimi?
Anladın? Bu tablet bu. Tableti şu an biraz sonra ben bunu internete atacağım.
Yok, bu ne çekimi? Arabanın manevrası.
Bu, bu arabadan bende beş tane var.
Ha, satacak.
Satmam. Ben otellere transfer yaparım.
He.
Mesela benim fiyatım yüz elli liradır.
Günlük.
Hayır. Havalimanından buraya müşteriyi ben bu arabayla yüz elli liraya getiririm. Günlük isterse tahsis yaparım şoförlü üç yüz liradır.
He, kiralıyorsun.
Ha, anladın mı?
Anladım.
Ben internette çok iyi varım.
Hangi site? Bakalım.
YouTube'da mesela e, iki gün sonra ara. YouTube'u aç.
Evet.
Boyalık Otel transfer yaz.
Otel transfer.
<laughs> Anladın?
İki gün sonra. Çarşamba günü.
İki gün sonra. Ha, ha. Gir. Gir, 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 gir oraya. Gir. Gir. Heh. Gir, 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 gir. Evet.